Bu mübarek zat ruh ilimlerinde mütehassıs idi. Büyük alim ve kamil bir veli olan dayısı Kadı Muhammed Zahid'in derslerinde yetişti. Dayısına talebe olmadan önce on beş sene nefsinin isteklerinden kurtulmak için mücadele etmiş ve insanlardan uzak yaşamıştı. Bir gün ellerini açıp acizliğini ve çaresizliğini Allahü Teala'ya yalvararak arz etmişti. Aniden Hızır aleyhisselam gelip, eğer sabır ve kanaat istiyorsan Muhammed Zahid'in hizmet ve sohbetine kavuşmakta acele et. O sana sabır ve kanaati öğretir buyurdu. Hemen Muhammed Zahid'in yüksek huzuruna varıp orada ilim tahsil etti. Güzel terbiye görüp kemale geldi. Hocasının vefatından sonra yerine geçip Semerkant'ta doğru yoldan ayrılanlarla ve dine sonradan sokulan bid'atlerle uğraştı. Bid'atleri yok etti. Çok veli yetiştirdi. Bunların en büyüğü oğlu Hace Muhammed İmkenegi'dir. Derviş Muhammed Hazretleri vefatına yakın buyurdu ki, Büyük Üstadımız Şah-ı Nakşibend Hazretleri buyurdu ki, yenilecek bir gıda, bir yiyecek, her ne olursa olsun gaflet içinde, gadabla veya kerahatle hazırlansa, tedarik edilse, onda hayır ve bereket yoktur. Zira ona nefis ve şeytan karışmıştır. Böyle bir yiyeceği yiyen kimse de mutlaka bir çirkin netice meydana gelir. Lokmalarına dikkat et. Gaflete dalmadan yapılan ve Allahü Teala'yı düşünerek yenen helal ve halis yiyeceklerden hayır meydana gelir. İnsanların halis ve salih ameller işlemeye muvaffak olamamalarının sebebi, yemede ve içmede bu hususa dikkat etmediklerinden ve ihtiyatsızlıktandır. Her ne hal olursa olsun, bilhassa namazda huşu ve hudu halinde bulunmak, zevkle ve gözyaşı dökerek namaz kılabilmek, helal lokma yemeye, Allahü Teala'yı hatırlayarak yemeği pişirmek ve yemeği Allahü Teala'nın huzurunda iyiymiş gibi yemeye bağlıdır. Tasavvuftaki hallerinin kaybolduğunu söyleyen bir talebesine, yediğin lokmaların helalden olup olmadığını araştır buyurmuştur. Talebesi araştırdığında yemeğini pişirirken ocakta helal olup olmadığı şüpheli bir parça odun yakmış olduğunu tespit ederek tövbe etmiştir.